Herkese selam, kanalıma hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç eğitim öğretim yılının, çok resmi oldu bu ama <laughs> evet ama gerçekten de öyle. iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç eğitim öğretim yılının birinci dönemini atlattık hepimiz. Benim birinci dönemim zor geçti dersler açısından. dokuzuncu sınıfım ben bu sene. dokuzuncu sınıfın birinci dönemini bitirdim. Zor geçti ama çalışarak hani o zorluğu birazcık daha atlattım diye düşünüyorum. Umarım sizin için de iyi geçmiştir. Birinci dönem notlarınız çok güzeldir. Zaten bu videoda benim notlarımı göreceksiniz. Ee, bakalım ne belgesi <laughs> almışım. Zaten onu şimdiden söyleyebilirim bence. Yani tahmin ediyorsunuzdur belki, belki de etmiyorsunuzdur bilmiyorum. Takdir belgesi aldım. Ee, umarım hepiniz takdir almışsınızdır. Almayanlar da üzülmesin bu arada. Hani sonrasında ikinci dönemde bunu düzeltebilirsiniz. Ki ikinci dönem bu arada çok daha zor olacak. Hani eminim bütün sınıflarda öyledir. Yani ben konulara bakıyorum. Gittikçe zorlaşıyor. Hani ilk konular kolaydı. Şimdi çok daha zorlaşıyor. Özellikle ikinci dönem yazıları daha zor olacaktır. Fakat hani çalışarak en başta dediğim gibi zorlukları atlatabiliyoruz. Neyse çok konuştum. Bir moral vermek istedim. Aynı zamanda kendime de size de motivasyon vermek istedim. Şimdi size notlarımı göstereceğim. Ay ben sayfa açmıştım gitmiş. Hı. Hatta şöyle kayayım birazcık. Ekranı şöyle koyarım diye planlıyorum. Şimdi şuraya koysam, ben de buraya geçsem bence okeyiz. Bakayım bir. Ekranı şimdi yansıtıyorum. Annemin telefonunu kullanacağım. <laughs> Kendi telefonumla çekiyorum. Kameram yok maalesef. Şimdik e-okula girdik. Aa, fotoğrafım görünmüyor. Çok güzel. <laughs> Çünkü fotoğrafımda çok kötü çıkmışım. İlk böyle atıyor. Bir dakika. Öğrenci bilgileri. Not bilgisi. Aa, başa attı beni. Videodan önce ben bunu ayarlamıştım. Şimdi baştan yapmam gerekecek. Neyse yapalım. Hı, sonunda geldi. Ay fotoğrafım da geldi. Fotoğrafım çok kötü çıkacak. Fotoğrafımda gerçekten <laughs> hapishane kaçkını gibi çıktım. Bu sene çektik fotoğrafı. Ee, aslında geçen sene fotoğrafı da vardı. Diyordum ben geçen sene çok kötü çıkmışım demiştim e-okul videosunda. Geçen sene hazırlık sınıfında çektiğim bununla daha berbatım. Ya keşke haber verselerdi ve keşke saçımızı salmamıza izin verselerdi. Çok kötü çıkmışım. Olsun, <laughs> olsun diyorum. Not bilgisi. Evet, şimdi notlarımı size gösteriyorum. Profil fotoğrafımı garip bir şekilde yok ettim şu an. <laughs> Nasıl yaptım bilmiyorum. Bir sayfadan girdim çıktım, bir şeyler oldu. Evet, birinci dönem ders notları. Zaten ikinci döneme daha başlamadık. Ben bu arada bir konumumu değiştirdim az önce. <laughs> Umarım gitmemiştir, herhangi bir şey olmamıştır. Ee, beden eğitimi ve spor. Ben bedenden sınava girmedim. O yüzden yüz girilmiş. Bakıyorum sonra biyoloji. Bir sınavdan yüz almışım. İkinci sınavdan da doksan sekiz almışım. Ortalamam da doksan dokuz buçuk. Bu arada şey çok söyleniyor. İşte sen özel okula gidiyorsun. Senin notlarını zaten şişiriyorlardır. Hani zaten sen hani bunu hakkını almadın falan diyorlar. Hani şişiren bir okul.
Niye bu doksan sekiz girsin? Onu yüze yuvarlar değil mi? <laughs> doksan sekiz almışım, onu yüz yapar değil mi şişiriyorsa? E yapmamış, doksan sekiz girmiş. Gerçekten de öyle. Hani ne alındıysa onu giriyorlar. Performans notunu da, performans sınavları falan alıyoruz. Hani bir puan fazla vermiyorlar. Genelde hani sözlüde bazen işte ikinci performansta bazen kanaat puanıyla yapabiliyorlar ama yazılı yani sınav puanlarında hiçbir ek puan falan olmuyor. Yani en azından bizim okulda olmuyor. Bazı özel okullarda oluyor biliyorum. Benim eski okulumda öyleydi. Ortaokulumda ama lisede hiç öyle bir şey yok şahsen. Sonrasında coğrafya, e, puan, puan diyorum. Hı, sınav puanı. Birinci sınav doksan altı, ikinci sınav yüz. Ortalamam doksan dokuz. Performanslardan da yüz almışım. Bu arada bu diğer derslerde nasıl muaf olunuyor? Hani dinden ben bir tek muaf olunuyor biliyorum ama coğrafyada da muaf değil falan yazıyor. Belki de hani şey mi, ben coğrafya almak istemiyorum dediğimde muaf olunmuyor mu? Neyse bunu bilen yazsın aşağıya. <laughs> Merak ettim şu an. Din kültürü ve ahlak bilgisi, sınavlar yüz, performanslar yüz, ortalamam yüz. Fizik. Ay fizik çok zordu ya. Hani ben yüz aldım tamam ama çok zordu. <laughs> İkinci dönem daha da zor olacak. Yani bunu bir de söylüyorum böyle şey diyorsun. Ay söyleme bunu, seviniyor musun? Hani gülerek söylüyorsun falan. Sevinmiyorum. Sadece üzülmemeye çalışıyorum. O yüzden <laughs> gülüyorum. Fizik yüz ortalamam. Sınavlarım, performanslarım da yüz. Görsel sanatlar ve müzik. Ben okulda şöyle görsel sanatlar ve müzik dersi almıyorum. Yani ikisinden birini almıyorum. Gitar dersi alıyorum. Bizim okulda öyle. Hani bölüm seçiyorsunuz. Ya görsel sanatlarsınız ya müziksiniz. Sonra onun da bir alt dalını seçiyorsunuz. Ben gitar seçtim. Sınavlarım, sınav olmadık bu arada onu da söyleyeyim. Ama performansım bence iyiydi. <laughs> Zaten yüz girilmiş. İkinci yabancı dil. İkinci yabancı dilde de ya İspanyolca ya Almanca seçebiliyorsunuz. Eyüboğlu'nda. Eyüboğlu Koleji'ndeyim bu arada. Eyüboğlu Anadolu Lisesi'nde okuyorum. Ee, Fen Lisesi de var bizim okulumuzun. <laughs> O yüzden söyledim bunu. Devam edeyim. Eğer Anadolu Lisesi'ndeyseniz İspanyolca ya da Almanca seçebiliyorsunuz. Fen Lisesi'ndeyseniz sadece Almanca seçebiliyorsunuz. İkinci yabancı diliniz. Ben İspanyolca seçtim. Hazırlıkta da zaten İspanyolca görmüştüm. İlk sınavdan doksan sekiz, ikinci sınavdan yüz, performanslar yüz. Performanslar ne de diyebilirsiniz hani. Birinci performans ve ikinci performans genelde dediğim gibi sınavlar, quizler, ders performans. İkincisinde dediğim gibi hocanın biraz kanaati girebiliyor. Ama yine de hakkımızla aldığımız puanlar. Ortalamam doksan dokuz buçuk. Kimya bir sınav yüz, ikinci sınav doksan dokuz. Gerçekten. Hani <laughs> dediğim gibi bir okul bunu şişirmek istese yüz yapmaz mı? Yapar yani. Ama doksan dokuz aldım, doksan dokuz, doksan dokuz girmişler. Hiç bir şey diyemiyorum ama hakkım bu yani. yüz isteyemedim. Yani yanlış yapmışım bir tane şeyi.
Matematik. Matematikten, edebiyattan ve İngilizceden üç sınav olduk bu arada. Bizim okul öyle yapıyor. Gerçekten hani niye böyle yapıyorsunuz demek istiyorum ama diyemiyorum da. Çünkü okul yani ne diyebilirim. Ama gerçekten üzücü ve yorucu. Sizin okullarınız böyle mi? Çoğu okulda böyle değil diyebiliyorum. İki sınav olup bırakıyorlar her dersten. Bizde hani önemli üç ana dersten üç sınav, üç performans yok. iki performansmış. Aa, güzel. Matematikten yüz yüz doksan sekiz. Son sınavda ne yapmıştım ya ben? Kelimeler, matematikte son sınavda kelime sormuşlardı. Küçük bir etkinlikte. O kelimeleri yanlış yapmışım. Ben işlemleri yapmışım. Kelime sordum. Yani terminoloji sorusundan yanlış yapmışım. Hatırladım şimdi. Ortalamam doksan dokuz nokta altmış. Sağlık bilgisi. İlk sınavdan doksan altı aldım. Benim ilk dönem sınavlarımda en düşük sağlık. İlk dönem diyorum. İlk dönem birinci yazılılarımda en düşük sağlık. <laughs> Hani matematikten falan yüz almışım. Gidip sağlıktan doksan altı almışım. Üzülmüştüm gerçekten. Niye böyle oldu diye. En azından ikinci sınavda toparlamışım. Seçmeli bilgisayar. Seçmeli değil bizde bu arada bilgisayar. O da zorunlu. yüz yüz. Performanslarda yüz. Tarih. En düşük notum tarih. Ortalamamda en düşük olduğu ders tarih. Birinci sınav doksan iki, ikinci sınav doksan sekiz, performanslar yüz. Ortalamam doksan yedi buçuk. Tarihten çok kırmışlardı. Biraz e, ders almışım <laughs> ve doksan sekize yükseltmişim ikinci yazılıda. Ha, edebiyat. Edebiyat da benim bir tık böyle karmaşa yaşadığım derslerden biriydi. Bir sınav doksan yedi, iki sınav doksan yedi, üç sınavda sonunda yapmışım artık yeter demişim. Ve yüz almışım. Yabancı dil, İngilizce. doksan yedi, doksan dokuz, yüz. Burada da bir şey var, grafik, yükselen grafik. Ben bunları şimdi söylüyorum ama umarım ikinci dönemde de böyle olur ya. Evet, bitti. Kopyamız yok. <laughs> Girmediğimiz yok Allah'a şükür. Kopya olsa gerçekten gösteremezdim zaten. Ki öyle bir şey yapmayın bence. Gördüğünüz gibi hani öyle bir şey yaparsanız direkt sisteme işleniyor bu. Devamsızlığım var mıymış bir bakalım. Evet, devamsızlığıma bakalım. Kaldığımız yerden. Özürlü iki gün. Özürsüz sıfır. Devamsızlıktan sayılmayan süreler, anlamadım onu. O da <laughs> sıfır. İyi yani. Bence iyi gayet. Devamsızlıktan da biliyorsunuz çünkü takdir, teşekkür alamama durumu oluyor. Burada takdir aldım yazmıyor ama zaten görmüşsünüzdür, takdir aldım. Genel ortalamam kaç acaba? O da galiba doksan dokuz nokta bir şeydi. Karnede de yazmıyor bu arada. Ee, bu sene karnede yazmıyordu. Benim karnemde genel ortalamam yazmıyordu. Belki de ikinci dönem karnesini alınca genel ortalama yazıyordur. Sizinkinde yazıyor mu? Onu da söyleyin. Söylerseniz sevinirim tabii ki. Sorularınızı aşağı yazabilirsiniz. İstek videolarınızı aşağı yazabilirsiniz. Lütfen yazın. on beş saatte size çok fazla video çekmek istiyorum. O, o şekilde. Sonrasında da çekeceğim zaten. Yani sadece on beş saatle alakası <laughs> yok. Şöyle bir ortaya geçeyim. Kapatır kendisi kocaman. Öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Umarım siz de çok güzel notlar almışsınızdır.